Müstesna.
Müstesna? O elindeki ne?
Bu tava.
Aa, tava demek. Görüyoruz herhalde. İçindeki ne?
E bu da sosis. Çocuklar seviyor diye yapıverdim.
Ay sosismiş Allah'ım ya Rabbim. Al işte. Tam tahmin ettiğim gibi. Bunlar pahalı sosislerden müstesna. Ben sana ne tembihledim ha? Ne tembihledim? O beslemeleri bu pahalı sosislerden değil ucuz sosislerden kızartacaksın dedim. Bu sosisler ev ahalisi için. Ahali kim? Ben, Ekrem ve Kıvılcım, öyle değil mi? Rencide ederim seni müstesna.
Ya edin, ne ederseniz edin de hanımım. Şimdi bak, öbür sosisin yüzde sekseni katkı maddesi. Geri kalanı da hindi eti.
Sensin hindi. Patron kim bu evde? Patron kim? Gel.
Ay gelmeyin öyle üstüme, sizsiniz. Özür dilerim hanımım.
İyi. Çabuk şunları al, Kıvılcım'ın tabağına boşalt. Hemen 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 hemen.
Ay.
Çocuklara da ucuz sosisten kızartırsın. Ya da kızartma canım, niye kızartıyorsun ki, doğalgaz dünyanın parası. Getir çiğ çiğ yesinler aman. Hindi etiymiş. Siz de eşek etinden sosis bulamadığıma dua edin. Şu evin haline bak canım. Beslemelerin beslenmeleriyle ilgileneceğim diye evi resmen şey götürüyor. Aa, öyle birisi pat diye misafir olarak gelse filan rezil olacağım yani. Şuradaki toza bak. Ah, ah kırdım, kırdım. Ekrem'in anneannesinden kalan vazoyu kırdım. Antikaydı bu. Ay çok üzülecek şimdi, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne diyeceğim Ekrem'e? O da iner şimdi aşağı.
Of of! Ağlama! Kendine gel Aslı. Vazoyu kırdığını kimse görmedi ki. Hem bu suçu o minik canavarların üstüne atarsan Ekroş onlara çok kızar. Belki onları evden kovar. <laughs>
<laughs> Buldum, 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 buldum. Vazoyu kırdığımı kimse görmedi ki. O halde neden o cadılardan birinin üzerine atmıyorum? Böylece kocam onlara çok kızar ve hatta belki onları evden kovar. <laughs> Ne kadar akıllı bir insanım ben canım. <laughs>
Bir kere de bana teşekkür et be kadın. <laughs> Şaka şaka. Sonuçta nankörlük en sevdiğim kötü özelliğidir. Neyse ben kaçtım. Kötü günler. <laughs>
Şunu da idareten koyayım. Tamam. Harika oldu. Ah canlarım benim. Günaydın çocuklar, günaydın.
Günaydın. Günaydın Aslı Hanım.
Aslı Hanım mı? Aa bak çok bozulurum ama. Aslı yenge de bana, tamam mı canım? Ay senin saçların ne kadar güzel olmuş böyle. Kim yaptı bakayım?
Selin abla.
Selin? Ha, Selin sendin değil mi canım? <laughs> Ay güzelim benim. Ha, bak saç dedim de aklıma geldi. E, ben tokamı e, şuralarda şu vazonun yanında bir yerde unuttum galiba. Onu verir misin bana canım?
Tabii yengeciğim.
Hah, aferin sana.
Burada toka yok ki.
E, oralarda olacak. E, yoksa içine bak, belki de içine falan düşürmüşümdür canım. Ay! Ay! Ne sakar çocuksun sen! Kırdın. Ekrem'in anneannesinden kalan antika vazoyu kırdın çocuğum. Sakar şey.
Ama yengecim ben.
Yenge deme bana. Yenge deme. Rencide ederim seni. Bu, bu vazo sekiz yüz yıllık Ekrem'in anneannesinden kalma vazoydu. Bakalım amcanız bunu duyduğunda, bunu gördüğünde ne diyecek size? Bekleyin, bekleyin. Amcanızı çağırıyorum. Bekleyin, bekleyin. Ekrem! Ekrem!
Kızlar şimdi yandık.
Of, küplere binecek Ekrem amca. Üstelik antikaymış da.
Yemin ederim ki isteyerek yapmadım.
Tamam Nazlıcığım, dur sakin ol, ağlama şimdi sen. Tamam Nazlıcığım, buluruz bir çaresini.
Ya da çaresini bulacak birini buluruz.
Burada mı? Emin misin?
Evet. Kimse yok zaten. Aslı yenge amcamıza dönene kadar çağırmalıyız.
Tamam, hadi o zaman verin ellerinizi. S.
Ne? No.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Aa, bir şey mi oldu?
Çok kötü bir şey oldu Selena.
Nazlı antika vazoyu kırdı.
Tabii yengem de hemen amcama şikayet etmeye gitti.
Selena inan ki bilerek olmadı. Yengem vazonun içinde toka var dedi. Aslında vazonun içinde toka yoktu. Elimi soktum dağıldı.
Hmm. İçimden bir his bu kırılan vazoyla Aslı yengenizin bir bağlantısı olduğunu söylüyor ama... Neyse, hallederiz.
Nasıl?
Nasıl mı? Hmm. Vazoyu eski haline getireceğim. Ee, ama siz de kırıldığını falan hatırlamıyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Harikasın Selena.
Ne demek, aramızda lafı mı olur? <laughs> Ben görünmez olsam iyi olacak kızlar.
Hayatım gözümün önünde şakkadanak düşürdüler. Kırdılar antika vazoyu. Ablaları da gördü üstelik. Yani Ekrem'cim ben de çok seviyorum bu yavrucakları. Tamam, tamam bağrımıza bastık ama geldiklerinden beri dertten başka bir şey getirmediler başımıza. Düşünsene bir anneannenin kemikleri mezarında nasıl sızlıyordur şimdi antika vazosu kırıldı diye. Şu antika vazosu, bu antika, bu antika vazo biraz önce kırıktı. Kırdınız oğlum ha? Ya, paramparçaydı, kırılmıştı Ekrem'cim.
Aslıcığım bunun neresi kırık, sapasağlam bu vazo.
Ama yemin ederim sana biraz önce ya kaç parçaya ayrılmıştı biliyor musun? Gözlerimle gördüm Ekrem. Ah, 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 ah.
Ya bak Aslı.
Çok teşekkür ederim Nazlıcığım bak. Vazoyu kurtardı. Benim için çok önemliydi bu.
Ha?
Rica ederim amcacığım.
Görüyor musun Aslıcığım? Nazlı vazoyu kırmamış. Üstelik senin kırmanı da engelledi. Artık bu çocuklara bir özür borçlusun.
Tabii özür dileyeceğim. Hayatım yemin ederim sana biraz önce bu paramparçaydı, gözlerimle gördüm.
Tamam tamam anlaşıldı. Senin daha afyonun patlamamış. Güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra da sana güzel bir kahve sunalım. Oldu mu?
Oldu. Ben hastayım galiba Ekrem. Ay bana bir şeyler oluyor.
Çocuklar yengenizin kusuruna bakmayın. Herhalde yanlış bir şey.